Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizinle bu puzzle'ın bitiş noktasını göstereceğim. Ama öncelikle anlatmak istediğim nokta şu. Bir puzzle'a başlarken mutlaka malzemelerinizin olması gerekiyor. Bir puzzle, puzzle'ı yapacağınız alan, halısı ve puzzle. Öncelikle bu puzzle'ı başlarken, ben tabii şu anda bitirdiğim için puzzle'ı buradan anlatmak istiyorum. Başlarken mutlaka kutusundan çıkardıktan sonra renklerine göre bir yerlerde kümeleyin. Ardından puzzle'ın köşe kenarlarını mutlaka bulup ilk olarak yerleştirmeye çalışın. Daha sonra renklerine göre ayırdığınız yerlerden resme bakarak hangi renk nereye geliyor o şekilde parçalarınızı birleştirmeye başlayın arkadaşlar. Çok çok zevkli bir etkinlik. Tabii bunu yapması biraz zordu. Çünkü burada çok fazla karışık renk seçeneği vardı. Ama bir şekilde bu hale getirebildim. Neredeyse 2,5 haftadır bununla uğraşıyorum diyebilirim. Ama her gün oturmadım başına. O da ayrı bir mesele. Dediğim gibi şu anda son evresindeyim. Puzzle'ımın son halini bitirdikten sonra çekip size göstereceğim arkadaşlar. Bu benim daha önceden yapmaya başladığım bir yapbozdu. Şimdi son evrelerine geldim. Küçük bir videosunu çekmek istedim. En son bitim aşamasını da size göstereceğim arkadaşlar. Güzel bir resim ortaya çıkacak. Evet sevgili arkadaşlar, puzzle'ımız bugünden itibaren bitti. Uzun bir süredir üzerinde çalışıyordum. Çok şükür bugün bitirebildik. Puzzle şu an bu şekilde tamamlanmış durumda. Bir parçamız gördüğünüz gibi eksik. Bazı kutuların içerisinde bu eksik parça temin edilebiliyor. Ama bizim kutumuzun içerisinden maalesef ki çıkmadı. Bu sebepten dolayı O parçayı resimdeki bu yerden kesip o boyutta buraya takacağız ve daha sonra puzzle'ımızı çerçeveletip duvarımıza asacağız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kafanıza takılan sorular olursa lütfen bizlere yazmayı unutmayın. Her türlü yardımcı oluyoruz. Puzzle yapmak dünyadaki bence en güzel şey, en güzel faaliyet diyebilirim. Çok kolay. Renklerine göre ayırın, köşelerinizi belirleyin ve puzzle'larınızı yapmaya başlayın. Sevgiler.